Arkadaşlar Bursa Misi köyünde şu anda Edebiyat Müzesi. Bakın yoldaş Nazım Hikmet'i görüyorsunuz arkadaşlar. Yaşar Kemal, Nazım Hikmet, bütün şairler bakın görmüş olduğunuz gibi burada arkadaşlar hepsi. Misi köy burası Bursa'nın arkadaşlar. Kahvaltımızı yaptık. Şu anda müzeyi dolaşıyoruz. Şairleri görüyor musunuz arkadaşlar bakın. Yaşar Kemal, Nazım Hikmet, bütün arkadaşlar. Nazım Hikmet'in yazanlar arkadaşlar bakın. Atilla Durak. Hepsi burada bakın görmüş olduğunuz gibi. Eski daktilolar bakın. Daktilo görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Çok güzel bir köy arkadaşlar burası. Hıfzı Topuz, Talat Sait Halman, Muzaffer İzgü, Oya Uysal. Bütün arkadaşlar hepsi burada bakın görüyorsunuz. Şahane bir köy burası. Bakın görüyorsunuz yine yoldaş Nazım Hikmet. Burası Bursa cezaevi. Kapatılmışlar bir deri. Elleri ıskan diyor, yüreğinin diyor, alev diyor. Bakın arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yine aynı şekilde. Nazım Hikmet, Yaşar Kemal. Bütün arkadaşlar şairlerin hepsi burada, bu müzede. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Yine ben sizlere anlatmaya devam edeceğim.